En sevdiğim makyaj malzemelerini gösteriyorum. Güneş kremi olarak bunu kullanıyorum ve çok severek kullanıyorum. Tavsiye ederim. Nemlendirici olarak da bunu kullanıyorum ve gerçekten uygun fiyatlı ve sivilce falan hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Tavsiye ederim bunu da. Maskara olarak da Flormar'ınkini kullanıyorum. Gayet iyi. Birleştirdiğini de düşünüyorum ben. Pudra olarak da Beaulis'inkini kullanıyorum. Gerçekten de fiyat performans ürünü. Gayet iyi. Allık olarak ise Like'ın 503 numaralı allığını kullanıyorum. Gerçekten çok iyi. Krem allık olduğu için gayet iyi performans gösteriyor bence. Gloss olarak iki tane var. Birincisi Flormar 027 numarası. Diğeri ise Pastel'in bu Plump Lip Gloss'u. Numarasını bulamadım maalesef ki. Dudak kalemi olarak da Emilia'nın 203 numaralı dudak kalemini seviyorum. İkinci olarak en sevdiğim Emilia 205 numara. Gayet iyi. Ben fondöten kullanmadığım için BB krem kullanıyorum. Onun için Beaulis'i tercih ettim. Bence gayet güzel. Fiyat performans ürünü bence. Nemlendirici olarak da Sephora'nın bu nemlendiricisini kullanıyorum. Gayet güzel. Bronzer çok kullanmasam da Beaulis'inki gerçekten güzel. Fiyat performans ürünü bence. Highlighter olarak da Beaulis'inkini kullanıyorum. Ben bunu almıştım. İki taraflı, bir tarafı highlighter, diğer tarafı allık. Allık olanı kullanmıyorum çünkü beğenmedim. Highlighter da fiyat performans ürünü bence gayet iyi. Benim favori makyaj ürünlerim bunlardı. Makyaj çantam da bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.